Merhaba.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Gökhan Ay. Baba mesleğimiz, hayatımız bu işte geçti. Yönetimde de görev almak bize nasip oldu.
1 Haziran Gözlükçüler ve Optisyenler Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her mesleğin günleri var. Anneler günü, babalar günü, eczacılar günü. Tabii optisyenler olarak da bizim de böyle bir güne ihtiyacımız vardı. Çok güzel oldu. Bugünün belirlenmesinde emeği geçen rahmetli Rıfat Küpeli ve rahmetli Zeynel Çakırlar çok emeği geçti. İnsanlar birbirlerini pek görmüyorlar. Meslektaşlar birbirlerini görmüyorlar ama en azından 1 Haziran Optisyen ve Gözlükçüler Günü'nün olması vesilesiyle odamızda yapılan faaliyet aracılığıyla birçok meslektaşımız geldi, görüştük. Biz sabah Ankara'da bir programa katıldık Anıtkabir'de. Özel bir protokol program vardı. Oradan çıktık, odamıza geldik, meslektaşlarımızla bir araya bugünümüzü kutlamaya.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.